Merhaba arkadaşlar. Yuvarlama diye bir bölümümüz var. Bu yuvarlamada ne yapılacak, ne olacak? Şimdi bu yuvarlamayı öğretmemizin sebebi bundan sonra bir sorunu sonra şeyimiz var. Toplamada ya da çıkarmada zihinden tahmin böyle nedir, acaba nedir, acaba hani böyle büyük sayıları verdiğinizde yaklaşık olarak şudur diye bize tahminde bulunmamızı isteyecekler işlem yapmadan. Onun için bir yuvarlamayı bilmemiz gerekiyor. Yuvarlama kısmını ben anlatayım. Mesela ne olsun? 10 eskiden karnelerde 5, işte 84,5'tan 5 oldu. İşte 84,7'den 85'e yuvarlandı diye karne notları hesaplanırdı. Bu da onun gibi bir şey. Hani buçuklu olan bir şeyi yuvarlarsın mesela. Adam ne olur? 10, 14 lira 80 kuruş olur. Düz 15 lira ver diyebilir. Tamam mı? Ya da işte 13 lira 25 kuruş olur. Abi 13 versen yeter der. Bunun gibi. Yani 110 liradır. Abi 100 lira at der. 147 liradır. Abi 150 lira at der. Yani böyle bir şeydir. Yuvarlama böyle yakın yakın olan bölümü nedir? Şimdi burada yuvarlamada neye dikeceğiz? Dikkat edeceğiz. Yuvarlanmak istenen basamağın arkasına bakacağız. Yani bu tarafı arkası, bu tarafı önü sayının. O sayı 5 ise 5, 6, 7, 8 ve 9 ise öndeki sayıyı bir arttıracağız. Eğer 0, 1, 2, 3 ve 4 ise, yani 5 olmadıysa, yani 4'te kaldıysa bu sefer gücü yetmiyor. Bir önceki sayıya geri dönüyor. Yani kendisi var olan sayıda kalmaya devam ediyor. Şimdi bunlara bakalım. 3 çeşidimiz var. Onlar basamağına yuvarla, yüzler basamağına yuvarla, binler basamağına yuvarla. Şimdi onlar basamağı yuvarlanmak istenen sayı bu. 1758 sayısı 1760'a mı yakındır? 1750'ye mi yakındır? Yani yuvarlanmak istenen sayı onlar basamağı. Şu sayıya bakıyorum. 1758 sayısı 1750'ye mi yakındır? 1760'a mı yakındır? Evet, 60'a daha yakın. Neden? Çünkü 8, 58 sayısı 60'a daha yakın. Yani bu şurası 5'ten büyük olduğu için 5, 6, 7, 8 olduğu için şunu 8'in gücü bu 5'i yükseltmeye yetiyor. 1760 oldu. Ne oldu? 8 yerine 0 geldi. Buradaki sayılar yok oluyor zaten. Önündeki sayı yani onlar basamağı ne oldu? 1 arttı. 5'ti, 6'ya dönüştü. Mantığını umarım anlamışsınızdır. Şimdi diyor ki onlar basamağına yuvarla. 1442 sayısı. Şurada bu. 1442 sayısında 40. 1442 1440'a mı yakındır? 1450'ye mi yakındır?
Tabii ki 40'a yakındır. 1440. Şimdi ne oldu burada? 0, 1, 2, 3 ve 4 olursa öndeki sayıya gücü yetmiyor. Kendisi yok oluyor. Şimdi bu 2'nin gücü yetmedi. En az 5 olması lazım. 5, 6, 7, 8, 9 öndekini itiyor. 4 mesela 8'de 5'i 6 yaptı. Öne doğru ittirdi. Ama bu 2'nin gücü yetmedi. 4'te öyle kaldı. İttirdi böyle. Olmadı. Gücü yetmedi. Kendi yok oldu. Evet. Burası da 4. 1440'a daha yakın. Şimdi bakalım. 1055 sayısı 1060'a mı daha yakın? 1050'ye mi daha yakın? Bu tam ortası arkadaşlar da. Bunda yapacak bir şeyiniz yok. 5 olduğu için 5 diğer tarafa geçiyor. 5, 6, 7 ve 8, 5, 6, 7, 8 ve 9 öndekini ittiriyor. Bize yuvarlanması istenen sayı onlar basamağı. Bu 5'in gücü yetiyor. 1060 yaptım. O sınırda. Okey. Bir ipucum daha var. Yuvarladığınız sayıyı bir daha yuvarlamıyorsunuz. Okey. Yuvarlanan sayı bir daha yuvarlanmaz. Bir defa bunun yuvarlandık, bitti. Bir daha bunu bir daha ekstra şeye yuvarlayayım. Binlere yuvarlayayım falan yok. Onu binleri isteseydi direkt 1000 olarak söylerdik. Okey. Yuvarlanan bir daha başka bir basamağa yuvarlanmıyor. Devam ediyoruz. <clears throat> Evet. Yüzler basamağını yuvarla. Yüzler basamağını gösterelim. Burası, burası, burası. Şimdi bu sayılar yüzler basamağı. Biraz evvelki onlar basamağındaydı. Şimdi kendimize soruyoruz. 362. 300'e mi yakındır? 400'e mi yakındır? Evet, şurası 6. Yani 50'yi geçtiği için, 5'i geçtiği için, yani 5 ve üzeri olduğu için bunu arttırır. 400'e daha yakındır. 3 ne oldu? 4 oldu. Yani gücü yetti. Bir arkasındaki sayıya baktık. Bizden yuvarlanmamızı istenen sayı 3. Arkasında kim var? 6. 6'nın gücü yetiyor mu? Yetiyor. Neden? 5, 6, 7, 8, 9 olması yeterli. 362 sayısı 400'e daha yakındır. Okey. Şimdi devam ediyoruz. 1422. 1400'e mi yakındır? 1500'e mi? Bu arkasındaki sayıya baktık. 2. 2'nin gücü yetiyor mu? Yetmiyor. 0, 1, 2, 3, 4 oldu mu? Gücü yetmiyor. Aynı kalıyor. 1400 oldu. 1400'e daha yakın. 2'nin gücü yetmedi. 6'nın gücü yetti. Şimdi bakalım. 1350 300'e mi 1300'e mi daha yakın? 1400'e mi daha yakın? 1400'e daha yakın. Neden? Şu 5 sınırda ama biz bir üsttekine sayıyoruz onu. 1400. Okey. Devam edelim. <clears throat> Yani arkadaşlar yüzler basamağı burası. Yuvarlanmak istenen sayının arkasına bakıyoruz. 5, 6, 7, 8, 9 ise Yükseliyor. 3, 4 oluyor. 3, 4 oluyor. Ama 0, 1, 2, 3, 4 ise yani şurada 2 var mesela. Bizim istediğimiz aralıkta gücü yetmedi. 4 olarak kaldı. Ama kendileri yok oldular. Okey. Binler basamağına geliyoruz. Artık burada da herkes iyice anlamış olur diye düşünüyorum. Evet. Binler basamağı. Nerede? Burada. Nerede? Burada. Nerede? Burada. Bunun yuvarlanması için kime bakacağız? Bir arkasındaki sayıya, yani şu sayılara bakacağız. Bunların gücü yetiyor mu bunlar diye bakacağız. Okey. 5685 sayısı 5000'e mi daha yakındır? 6000'e mi? 6000'e yakın. Neden? Bir arkasındaki sayı 600. Yani yarısının öteki tarafına geçmiş. O halde buraya 6000 yazıyoruz. Diğer sayılar yok oluyor. 14.216. 14.000'e mi yakındır? 15.000'e mi yakındır? 14.000'e yakındır. Çünkü gücü yetmedi. 2'nin gücü yetmiyor. 17.500 tam yarıda, 5 ve yukarısı olsa yetiyor. 27.500 28.000'e yuvarlanır. Evet. Durum bu kadar. Yuvarlamayı inşallah anlamışsınızdır. Çalışma sorularını çözüyoruz. Testleri ona göre yapıyoruz. Bunu kullanarak tahminde bulunacağız. Bu konu önemli.